Merhaba sevgili çocuklar, ben Hikaye Perisi. Bugün sizlerle Babam Nasıl Kuaför Oldu isimli kitabı okuyacağız. Hadi başlayalım. Derya minicik bir bebekken neredeyse hiç saçı yoktu. Başının tam ortasındaki minik bukle hariç. Babasının saçları ise öyle gürdü ki Derya büyüdükçe saçları da çoğaldı. Şekil 1A. Derya 4 yaşında. Saçları babasının saçlarıyla aynı boyda. Şekil 1B. Derya 5 yaşında. Saçları babasının saçlarından daha uzun ve gür. Şekil 1C. Derya 6 yaşında. Derya'nın saçları gayet uzun ve gür. Ama babasının saçları gizemli bir şekilde ortadan kaybolmuştu. Derya babasının saçlarını bulabilmek için her yere kayıp ilanları astı. Sonra da babasıyla birlikte kayıp saçları sokak sokak aradılar. Her yere baktılar. Çöp kutuları da dahil. Ama saçlar hiçbir yerde yoktu. Aramalar sonuç vermeyince saçların nereye gidebileceği konusunda bilgi edinmek için bir sürü kitap karıştırdılar. Acaba saçlar dünya turuna mı çıkmıştı? Dünya kuaförlerinde maceradan maceraya mı koşuyorlardı? Yoksa lavabonun deliğinden mi kaçıp gitmişlerdi? Derya ile babası aramadık yer bırakmadılar. Ama saçlardan hiçbir iz yoktu. Bu sırada Derya'nın saçları uzadı. Uzadı, uzadı ve Derya'nın boyunun neredeyse 3 katına ulaştı. Uzun saçın bakımı gerçekten çok zordu. Özellikle de rüzgarlı günlerde. Uzun saçlarla ip atlamak da çok zordu. Birkaç hoplamadan sonra saçlar karmakarışık oluyor, bu saç düğümünü sadece kediciğin minik patileri çözebiliyordu. Yağmurlu günlerde ise ıslanan saçları kurutmak saatler alıyordu. Ne zaman saklambaç oynasalar saçları Derya'yı hemen ele veriyor ve ilk sobelenen hep o oluyordu. Sonunda Derya'nın saçları öyle uzadı ki bırakın yürümeyi, ayakta bile duramıyordu. Birinin sürekli onu taşıması gerekiyordu. Tüm bu zorluklara rağmen Derya saçlarını çok ama çok seviyordu. Saçlarını kestirmeyi asla düşünmüyor, kuaförün kapısının önünden bile geçmek istemiyordu. Neyse ki Derya'nın babasının harika bir fikri vardı.
Madem Derya kuaföre gitmek istemiyordu, öyleyse o da kuaförü Derya'ya getirirdi. Derya'nın babası hemen çalışmalara başladı. İhtiyacı olan tek şey biraz gözlem ve biraz da pratik. Bir hafta sonunda Derya'nın babası tüm zamanların en ama en yetenekli kuaförü oldu. Derya'nın babasının saç modelleri olağanüstüydü. İşte onlardan bazıları. Şekil 2A, dondurma külahı topuzu. Şekil 2B, gökyüzündeki şato. Şekil 2C, Satürn ve uyduları. Şekil 2D, 300 arı kovanı. Derya'nın babasının favori saç modeli. Derya'nın saç modelleri öyle dikkat çekiciydi ki herkes onlardan bahsediyordu. Derya ve babası bir anda meşhur olmuştu. Derya'nın saç modelleri gerçekten harikaydı. Ama gökyüzündeki şato modeliyle saklambaç oynamak birazcık zordu. Dondurma külahı topuzuyla oyun parklarına girmesine izin verilmiyordu. En kötüsü ise 300 arı kovanı modeli. Derya'nın en sevdiği şekercinin kapısından sığmıyordu. Derya saçlarıyla ilgili sorunlarla uğraşmaktan çok sıkılmıştı. Bundan böyle minik ağaç evinden asla çıkmayacaktı. Neyse ki babasının yine harika bir fikri vardı. Öncekilerden çok daha kullanışlı, yepyeni bir saç modeli. Tatam! Derya yeni saç modelini çok beğenmişti. Saçları eskisi gibi uzun değildi. Evet, ama artık istediği oyunu rahatça oynayabilecekti. Üstelik hala babasından daha çok saçı vardı. Çocuklar, gördüğünüz gibi Derya'nın saçları öyle uzun, öyle uzundu ki sonunda oyun oynayamadığı için onu kestirmek zorunda kaldı ve doğru bir karar verdi, değil mi? Sizleri çok seviyorum. Şimdilik hoşça kalın çocuklar. Yeni hikayelerde görüşmek üzere.